Merhaba, ben Mahmut DAĞCI. Bezmialem Vakıf Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümünde öğretim görevlisiyim. Bezmialem Vakıf Üniversitesi'nde e, tarihten gelen yaklaşık iki yüz yıllık bir geçmişimiz var ve bu tecrübeyi e, yirmi birinci yüzyılın modern e, eğitim yöntemleriyle harmanlayarak hemşirelik öğrencileri yetiştiriyoruz ve hemşireler yetiştiriyoruz. E, Bezmialem Vakıf Üniversitesi'nde özellikle hemşirelik bölümümüzde güçlü bir akademik kadromuz var. Hem kurum içerisinde hem de kurum dışarısından köklü üniversitelerden dışarıdan gelen hocalarımız var. Ve bunlarla güzel bir teorik eğitim, klinik eğitim ve laboratuvar eğitimi veriyoruz. Hemşirelik eğitiminde klinik uygulama yapmadan önce laboratuvar uygulamaları yapmak önemlidir. Bu nedenle bizim de hemşirelik bölümümüzde iki tane çok önemli laboratuvarımız var. Bunlardan bir tanesi hemşirelik temel eğitim laboratuvarı ve diğeri ise hemşirelik simülasyon ve beceri laboratuvarı. Burada e, tam boy, yarım boy maketlerimiz var, simülasyon maketlerimiz var ve öğrenciler kliniğe çıkmadan önce e, maketlerde hastalara yapacakları uygulamaları önceden yapıp daha sonra klinik uygulamalarını yapıyorlar. Klinik uygulamalarda ise öğrencilerimiz Bezmialem Vakıf Üniversitesi'nin iki tane hastanesinde klinik uygulamalarını yapıyor ama sadece hastanede değil, e, okullarda, okul hemşireliği, belediyelerde, iş sağlığı güvenliği merkezlerinde, acil organizasyonlarında, AFAD gibi acil organizasyonlarında da e, klinik uygulamalarını yapıyorlar. Ama burada özellikle altını çizmemiz gereken bir yer var. E, bizim hastanelerimizde, yani Bezmialem Vakıf Üniversitesi'nin hastanelerinde dışarıdan öğrenci gelmiyor. Peki bunun ne gibi bir yararı var? Öğrencilerimiz dışarıdan daha fazla öğrenci gelmediği için daha fazla hasta görme imkanları oluyor ve hasta başına düşen öğrenci sayısı azalıyor. Bu bizim çok güçlü yanlarımızdan bir tanesi. Tabi burada hemşirelik eğitiminin standartizasyonu ile ilgili yaptığımız çalışmalar var. Hemşirelik eğitiminin standartizasyonu ve gelişmesi için akreditasyon önemlidir. Biz de çalışmalarımızı tamamladık ve Bezmialem Vakıf Üniversitesi Hemşirelik Bölümünü akredite olan e, hemşirelik bölümleri içerisine dahil ettik. Bu da bizim güçlü yönlerimizden bir tanesi. Bu yıl Amerika'daki Johns Hopkins Üniversitesi ile de oranın hemşirelik bölümüyle bir ikili işbirliği anlaşması imzaladık. Bu saydığımız güçlü yönlerimizle ve sağlıktan gelen iki asırlık tecrübemizle yeni öğrenciler yetiştirmek istiyoruz. Eğer siz de bu öğrencilerden birisi olmak istiyorsanız Bezmialem Vakıf Üniversitesi'ni tercih edebilirsiniz.